Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile birlikteyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Becerim tuzakçı ve doka atladım. Çip makinesi ve helikopterin hatırına. Evet ve silahımızı bulduk. Tamam, bize kara ölüm yok. Şu şeyleri de alıyorum da ben. Ne o hafif mühimmat. Bu aralar bir de ona dadandım. Şu dürbünü sevmiyoruz yalnız. Ha, şuradaki şeyi niye almadık? Burada bir sandık oluyor. Ha, hem de sağlıkmış. Çiçek. Hemen yapalım bir tane. Önümüze ne çıkacağı belli olmaz. Pompalıları da alalım. Belki kullanırız.
Trap has been deployed.
Buraya bir sürpriz yapalım. Gelen arkadaşlar olursa şaka diyelim. Orada da pompalı varmış. Ha, şunun mermilerini alalım. Duydum seni.
First blood. The revived flight will arrive in 1 minute.
Senin arkadaşın nerede bakayım? Ha, dur.
Trap has been deployed.
Senin arkadaşına bir de sürpriz yapalım. Ya alma şu dürbünü arkadaş be.
Chip terminal is almost ready.
Şunu da yanlışlıkla aldım zaten. Mermileri alamadım şu herifin sesini duydum diye. Neyse, çok önemli değil. Yok, geçmeyeceğim mor silah ama.
The safe zone is collapsing.
Yalnız şu mermi bombayı alalım.
O iyi oldu. Hadi şunu ver bakalım. Şuna takılıyor mu? Helal. Tamam, çok güzel oldu. Şunu da ver. Onu da şuna takalım. Tamam. Güzel oldu. Yettim, yettim, yettim. Senin arkadaşın nerede bakalım? Bu Fenne'yi de çok sevmeye başladım son zamanlarda. Aa, bak bu oyuncuymuş. Elinde pompalıyla dolaşıyor. Pompalının da mermisi bitmiş. Yoksa o bize dalardı. Ondan kaçıyormuş o. Şurada birini öldürdü o. Benim sesimi duyunca topukladı. Ha, onun mermilerini de alalım.
Airdrop has been delivered.
Çip makinesine bir gidelim. Şurada işimize yarar bir şey var mı? Hiçbir şey almamış. Öyle boş beleş dalmış. Belki Fenne'ye geçerim diye bu hafif mühimmatı alıyorum. Şu yükseltmeye bir gidelim. Ha, biz adrenalin niye yapmıyoruz kendimize? <clears throat> Burada bir Humvee var. Dört çeker arazimiz, arazi aracımız.
Kill chip ready for upgrade.
Sen az önce öldürdüğümüz adamın arkadaşı mısın? Bana öyle gibi geldi. Seni de duydum bu arada, gördüm. Ne korkaksın, gel. Acıtmayacağım. Senin neren tandırmış bakalım.
Trap has been deployed.
Sen olsan olsan tandır olursun zaten.
Silah sandığıymış. Zaten ağır mühimmata artık ihtiyaç yok. Ama pompalıya bayılırız. Şu hafif mühimmatı alalım.
Airdrop has been delivered.
Belki şurada bir hafif mühimmat varsa iyi olur. Yokmuş. Ha, burada helikopter var mıydı ya? Hiç bakmadık bak. Hemen şu adrenalini kullanalım. Ya şu Fenne'ye geçsem mi ya?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Neyse ya. Helikopter var. Harika. Drop'u da sirke atmış. Hemen gidelim onu çökelim. Kalksana. Gördüm seni. Hemen geliyorum. Bot kardeş. Böyle bir mallığı ancak sen yapardın. Şunları sallayalım. Artık ihtiyacımız yok. Şimdi öteki drop nerede? Orada. Ben talibim. Sanırsam kimse yüzüne bakmıyor yine dropların. Ha dur, önce doktakini alalım. O alan dışında kalacak. Sürede az kaldı.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready. The revived flight will arrive in 1 minute.
Şöyle yapalım. Biz bundan da kendi pompalımızı alalım.
The safe zone is collapsing.
O zaman şuna geçebiliriz.
Tam ölümcül oldu ya. Yok, onlar istemiyor. Ay iyi, gene aldı. Başka yelek varsa talibim. Varmış, güzel. Çabuk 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 çabuk. Şimdi o millet dropları tekmeliyor neredeyse ha. Önce estate'tekini alalım. Ya da oraya almayıp da tuzak mı kursak ki? Evet, öyle yapalım. O daha cazip bir seçenek. Şöyle bir tuzak atalım.
Trap has been deployed.
Bir de şöyle bir tuzak atalım.
Trap has been deployed.
Bunu alanın vay haline. Sonra şu dropları alabiliriz. Sabah duşumuzu da alalım. Şöyle azıcık. Biraz terlemiştik.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Şunları sallayalım. Adrenalin alalım yerine. Şimdi bir tane yapalım. Gördüm gördüm. Şimdi yapalım adrenalinimizi. Buraya da gelen olursa diye şöyle bir tuzak atalım yine. Demek hala rağbet var.
Trap has been deployed.
Sonra da alana gidelim. Oo, bir drop daha gelmiş. Ha, o bizim almadığımız drop az önce. Ya aslında biz şuradan şu öteki şu, evet iyi olur. Orası alanda mı bir bakalım.
Yok, alan dışında.
Airdrop has been delivered.
Sanki burası karışır gibi.
Chip terminal is almost ready. Trap has been deployed. The revived flight will arrive in 1 minute. The safe zone is collapsing.
Hadi be. Mal kendini öldürdü. Ya bu botlar gerçekten gerizekalı ya. Oraya da bir drop daha düştü.
Trap has been deployed.
Ama öyle değil. Biz dışarıdayken kapatalım ki. Sonra şuraya da bir tuzak atalım.
Trap has been deployed.
Bot kardeş. Bak o drop'u biri aldı. O drop alanı da ben almak istiyorum. Muhtemelen şu binaların içinde. Dur bakalım.
Trap has been deployed.
Nereye yattın sen bakayım? Ha, oraya gitmiş.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Neyse dur bakalım.
Trap has been deployed.
Gel gel. Sana bir sürprizim var.
Trap has been deployed. Down to the last 5 teams.
Kaldı son 3 kişi. Onlar da muhtemelen evet orada bak. Şöyle yapalım. Size de bir sürprizim var. Bunlar 2 kişilik bir takım olabilir.
Trap has been deployed.
<laughs> Mal.
Chip terminal is almost ready.
<laughs> Mal. Nerede öldü bu? Sandığı yok.
The safe zone is collapsing. The last revived flight will arrive in 1 minute.
Ha, şurada. Vay, bak bu işte az önce drop'u alan buymuş. Bunların gelmesi muhtemel yerlere şöyle cici cici tuzaklar atalım. Ha, orada biri daha var.
Trap has been deployed.
Dur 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 dur.
Only two teams left, getting close to victory.
Son bir kişi kaldı. O da bizim tuzağa girdi. Ölecek mal. <laughs> Ben çok keyif aldım arkadaşlar. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Şovumuzu yapalım. Videomuzu bitirelim. Bakalım parkur çok da bayağı gezmişiz aslında ama çok da detaylı değil. <coughs> Evet, hala kanala abone değilseniz abone olmayı, videolara beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yap şovunu asker. Koçum benim be. Bu askeri çok seviyorum ben.